Saç tıraşı ne kadar abi?
iki yüz.
yüz olmaz mı?
Lan tıraşın pazarlığı mı olur ya?
Olur tabi. Benim kafa diğer insanlara göre biraz daha küçük ya.
Maalesef metrekareye göre fiyatı belirlemiyoruz.
Enseyi almasan, kulakları, yanak kıllarını almasan, jileti değiştirmesen kaç olur?
Lan tamam, lanet gelsin be, sen yüz ver be öf.
Benim şu gömleği de ütüler misiniz?
Ben niye ütülüyorum lan?
Sen değil ya, senin hanım ütü yapacak ya, o ütülesin.
Sen nereden biliyorsun benim hanımın ütü yapacağını?
Dün gece çamaşırları seriyordu balkona, oradan biliyorum.
Sen niye bizim evi gözetliyorsun?
Ütü için işte.
Yetişemedin. Ütü yeni bitti, hanım dışarı çıktı.
Kalsın, sonra ütüler.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Ütünün içindeki suyu alabilir miyim peki?
Suyu ne yapacaksın oğlum?
Nescafe yapacağım.
La sen cimri adamsın. Nescafe'yi nereden buldun?
Otobüste ikram ediyorlar ya, her seferinde fazladan alıyorum.
Bu bekarlık sana yaramamış. Eşinle ne yaptın sen?
Boşanıyoruz.
Ayıp olmazsa boşanma sebebiniz ne?
Bizim evdeki tuvaleti kaldırdım, ona kızdı.
Tuvalet size olur mu oğlum?
Ev bir artı sıfırdı, orayı fazladan bir oda yaptım, bir artı bir oldu.
E tuvalete nereye gidiyorsunuz?
Evin karşısındaki petrole yirmi dört saat açık.
Çocuğu ne yaptınız? Annesinden mi çocuk?
He, annesinde.
Velayet davası açtın mı sen?
Açtım tabi.
İnşallah çocuğu sana verirler.
Allah korusun ya, sen ne diyorsun Danyal dayı? Ben çocuğu bana vermesinler diye velayet davası açtım.
Bugün hafta sonu bari çocuğu alıp gezdirseydin.
İyi de eski eşim Silifke'de oturuyor.
Belediye otobüsü Silifke'ye de gidiyor.
Olmaz dayı.
Niye la?
Oraya çift akbil basmak zorundasın.
La bari çocuğu ara.
Dakikam yok ama çaldıracağım. Dönerse konuşurum. Hadi görüşürüz.
La cimrilik bunun kanına işlemiş.
Beni ilk buluşmada dönerciye getirdiğine inanamıyorum ya.
Ben de inanamıyorum ama arada bir paraya kıymak gerekiyor.
Şu an paraya mı kıyıyorsun sen?
Evet, aşevi hafta sonları kapalı, yoksa oraya giderdik.
Buyurun, ne alırsınız?
Ben tek lavaş bir tane döner alayım. Doymazsam bir tane daha isterim.
Tabii efendim.
Bir dakika ya, tek lavaş olmaz. Bazuka yapsın, bir dürümde doy.
Allah'ım sen sabır ver ya.
Abi sana her zamankinden yapıyorum.
Aynen.
Oha!
Oha değil ya, afiyet olsun diyeceğim.
Aradığın kriterlere uyuyor muyum?
Aslında uymuyorsunuz. Ben kapalı bir hanımefendi düşünüyordum.
Aa, çok mu dindarsınız?
Dindarlık da var tabi de kuaför masrafı da az olur.
Bir dahaki buluşmaya C Z N Sıtkı'ya götür beni, olur mu?
Cezene Sıtkı mı? Benim acil para bulmam gerekiyor desene. Buyur emmi, davetiye.
Kimin bu?
Benim.
Lan sen iki sefer evlenip ayrılmadın mı? Hala akıllanmadın mı? Yine mi evleniyor?
Yanlış anladın ya. Evlilik davetiyesi değil bu.
He pardon, oğlanı mı sünnet ettiriyor?
Sünnet doğru da benim oğlum yok. Kızım var, ellerinden öper.
Kim sünnet oluyor?
Ben.
Çüş, sen sünnet olmadın mı lan?
Oldum da maddi imkansızlıklardan dolayı bir daha olacağım. Cezene Sıtkı'da randevum var da.
Ulan sen yolu bulmuşsun. Yılda bir kere takı takıyor sana. Peki kirve kim?
Daha birini bulamadım. Sen tutmak ister misin?
Yürü git lan buradan.
Bizim Cezene Sıtkı işi zora girdi.
Başıma taktım bir fes, aniden oldum pires. Korkma sünnetçi amca, dilediğin kadar kes. Ulan bu kafayı yemiş ya.
Tahta saman yabası, kar eşeğin sıpası, sarı kızın elinden düşmez bostan çapası. Sarı kızın elinden düşmez bostan çapası. Tek tek basarlar, gezer tozarlar. Ankaralılar bek yaman.